Cari fişlerinin hareket listesi. bin iki yüz doksan numaralı ekrandan cari fişlerin hareketlerini görebiliriz. Genelde cari fişler doğrudan kullanılarak işlem yapılmıyor. Ekranda olan cari fişler kasadan girilmiş. Mesela bunlar da faturadan girilen cari fişler. Tıkladığınız cari fişin detayını gridin hemen altında görmektesiniz. Kaynak yeri doğrudan cari olan fişler de ekranda bu şekilde listelenmekte. Makbuzla yapılan bir ödemenin gider hesabını fatura üzerinden değil de cari modül üzerinden yapmıştım. Bu yüzden bu örnekte iki tane farklı satır var. üç yüz yirmi hesabı alacak, gider hesabına borç olarak yazılmış durumda. K D V'si olmayan verilerin bu şekilde cari modülden işlenmesi de mümkün olabiliyor. Cari hareket fişinden işlenen diğer iki cari fişi de cariler arası virman. Yani yüz yirmi sıfır bir sekiz yüz birden sekiz yüz ikiye virman işlemi gerçekleşmiş burada.